Herkese iyi akşamlar. Gerçekten iyi bir akşam. Özellikle dünden sonra Fenerbahçe taraftarı dün gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştır. Dünkü maçın 2-0 bitmesine futboldaki maçtan bahsediyorum. Herkes çok üzülmüştür. Bugünkü Barcelona galibiyeti çok güzel oldu. Geçen hafta demiştim Bologna maçından sonra Maccabi ve Barcelona iki maçı kazanırsak üst üste yükselişimizi taçlandıracağımız gibi ilk dördü garantiler gibi bir şey oluruz demiştim. Maccabi maçını kaybettik. Yani Maccabi'nin son dönemdeki formu, maçın deplasmanda olması kabul edilebilir bir şey olduğunu söylemiştim. Keza bugün 20 sayı farkla yendi Anadolu Efes'i deplasmanda Maccabi. 19 veya 20. Olabilecek bir şey. Yani Kızılyıldız deplasmanı, Partizan deplasmanı, Maccabi deplasmanı dediğim gibi buna Zalgiris de ekleyebiliriz. Yani form durumlarından da azade bu takımlara dışarıda maç kaybetmek çok tuhaf bir durum değil. Yani kabul edebilecek bir durum. Ama güzel olurdu yani Maccabi peşine Barcelona maçı çok daha büyük bir özgüven kazandırırdı. Ama olsun. Bugünkü galibiyet kadar önemli olan 17 sayı geriye düşüp oradan geriye dönmek çok kıymetliydi. Yani garip bir şekilde maçlara içeride tutuk başlama hastalığımız var. Yani daha önceki içeride kaybetmiş olduğumuz o peş peşe 4-5 mağlubiyet aldığımız işte Olympiakos'ta içinde bulmuş olduğu dönemde yani Olympiakos mağlubiyetinin olmuş olduğu dönemde maçlara böyle içeride kötü başlıyorduk. Bugün yine yani üst düzey maçlara içeride kötü başlıyoruz. Bugün yine kötü başladık. Yani 17 sayıya kadar çıktı. Barcelona gibi bir takımı 17 sayıya kadar çıktıktan sonra geri dönmek çok kıymetli. Yani sonuçta bu takım yani yapabileceklerinin farkında. Kendisiyle yarışıyor, kendisiyle mücadele ediyor. Mesela Wilbekin maça kötü başladı, tutuk başladı. O şeyi atınca pas hatası yaptı, elden top kaptırdı falan. Biraz ritim bulunca çok fazla katkı vermeye başladı Wilbekin. Geri dönüşte bir şeyin altını çok çizeceğim. Uzun vadede bundan istifade etmemiz lazım. O da Wilbekin'le Dorsey'in yani 1 ile 2 numarada Wilbekin Dorsey olduğundaki savunmadaki yüksek enerji. Ben onu yani Dorsey'in de form tuttukça 1-2'de kritik anlarda hatta bence maça başlamak noktasında bu iki oyuncuyu çünkü dış baskı çok oluyor. Calathes iyi bir organizatör. Calathes'in kattıkları var ama savunmada aynı sertlik olmuyor. Yani Calathes'in eşlik etmiş olduğu herhangi bir ikili, Guduric'le olabilir, Dorsey'le olabilir, Wilbekin'le olabilir. Herhangi bir ikilide Wilbekin, Dorsey, Dorsey, Edwards. Yani bu 3 oyuncunun ikisinin 1 ve 2'de olduğu anlardaki o baskı kıymetli oluyor. Maçın başındaki o geriye düşmemiz Motley ile Jekiri'nin 4 ve 5 pozisyonda olması değil bana göre ki bence denenmesi lazım ara sıra. Daha önceki videolarda söylemiştim. Motley'i bazen 4 numarada kullanabiliriz. Oradaki problem daha ziyade dışarıdan çabuk geçirmemiz oldu. O yüzden bu detayı önemli, bunun altını çizmek istiyorum. Yani Wilbekin ve Dorsey'in dışarıda yapmış olduğu baskı kıymetli. Dorsey'in kondisyonunun yerine geldiği dönemlerde bunun çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bjelica yine o maçta katkı verdi. Aklıyla, zekası. Tabii ki kolay geçiliyor. Kondisyonu geride ama umarım önümüzde bir ay daha var playoff'lara. Hem playoff'lardaki katkısı, özellikle de hep şunun altını çiziyorum. Bjelica bize Final Four'a kaldığımız takdirdeki inşallah kalırız. Çok büyük katkı sağlayacak. Yani soğukkanlılığıyla, zekasıyla Final Four'da bizim için çok önemli olacak Bjelica. Umarım o zamana kadar kendini toparlar. Bugün kimi ön plana çıkartabilirim? Videolarımı takip edenler biliyordur. Ben Booker'ı biraz eleştiriyorum savunma anlamında. Bugün iyiydi. Yani iyi, hem enerjisi iyiydi hem de o pick and pop'ları falan yapıp hem kendisi şut pozisyonunu oluştu hem Nigel Hayes'e yapmış olduğu asist oldu, onu sonu üçlükle biten Booker'ın bu alan açma, pick and pop'la asist yapma, alan açma meselesi kıymetli oluyor. Bugün iyiydi. Enerjisi de iyiydi. Hücum reboundu aldı. İşte alley-oop yaptı falan. O yüzden Booker'ı bugün ön plana çıkartabilirim. Devamlı eleştirdiğim bir oyuncu olduğu için. İlk dört için önemli galibiyet. Şimdi önümüzdeki hafta sanırım şey var. Yine biz iki maç oynayacağız galiba. Erteleme maçını oynayacağız. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya Milano'yla. Önümüzdeki haftada galibiyet serisini umarım devam ederiz. Yani niye olmasın? İlk ikide bitirelim. Üçüncü olalım en kötü. Dördüncü, yani ilk dörtte bitirdiğimiz takdirde tabii kimin geleceği de önemli şimdi. Yani ikinci bitirirsin, ne bileyim hiç istemeyeceğim bir takım olur. Yani hayırlısı olsun. İlk dört olsun. Rakip de en hayırlısı kimse o olsun diyorum. Önümüzdeki hafta yine galibiyet sonrası görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.